Dillere destan bir doğum günü partisi olsun istiyorum. Bir Burhan Altıntop 37 yaşına geliyor ve malum bir Burhan Altıntop kolay yetişmiyor ya.
Vay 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 vay, o kadar oldu mu Burhan? Hay, zaman ne çabuk geçiyor. Ya sen artık moruk oldun. Bir ayağın çukurda senin evladım. <laughs>
Ama her şekilde benden önce senin helvanı yiyeceğiz ihtiyar.
Ne biçim espri bu Burhan Bey ya? Münasebetsiz.
Ay Aslı yavrum, vallahi senin hiç espri anlayışın kalmamış ha. Biraz evrensel bak lütfen. Aslı yavrum, benim doğum günü partimin hazırlıklarına sen de yardım edecek misin yavrum?
Ne hazırlık yapılacak ki?
Ay, unutulmaz bir parti yapacağım. Bütün dostlar bir arada, şampanyanın su gibi aktığı, kalburüstü simaların birbirine çarpıştığı, dans edilen, bütün herkesin çırılçıplak havuza atladığı çılgın bir parti.
Nerede olacak bu parti?
Burada.
Burada mı?
Evet burada. Makbule, bütün yemekleri sana yıkıyorum güzelim. Senden özellikle rica ediyorum bir günlüğüne ama bir günlüğüne Alaturkalıktan vazgeç.
Alaturkalıktan vaz mı geçeyim?
Ne demek o Burhan, anlamadım.
Ayşe, daha alafranga bir menü olsun istiyorum da ondan Sacit.
Dükkandan ne haber Sacit? Anlatmıyorsun.
Aman ne bileyim vallahi dolap beygiri durumları.
Ne?
Yani tavuktu pilavdı gıt gıt yaşıyoruz işte hani yaşamak denirse tabii.
Anlamadım. Gıt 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 mı?
Ne uzuyoruz ne kısalıyoruz diyorum yani.
Beğenmiyorsan bırak evladım. Başka iş bul.
Yok dayı aşk olsun öyle bir şey söylemedim. Yani sonuçta sağlam iş tabii garanti. Ayrıca kim istemez Sütçüoğlu muhallebicisinin hem işletmecisi hem de %5 kar ortağı olmayı.
Ay karnın tok, sırtın pek. Ay başka iş buldun da onun için mi söylüyorsun dolap beygiriz falan diye?
Bu Sertaç'ın nane limon gibi böyle kurabiye parfümü falan gibi dünyayı değiştirecek dahiyane icatları çok rağbet görmemiş ha Sacit?
Osman Koçarslanlı mı anlattı canım?
O Osmanlı Şahika'yı dergiye ziyarete gelmişti bir gün. Öyle hep birlikte biz konuşurken ayaküstü o bahsetti, evet.
Ah, çok üzülüyorum ben bu kıza. Onun bunun elinde ziyan olacak bu kız.
Ne diyorsunuz Burhan Bey ya?
Bayım işte de.
Ne demek oluyor Burhan? Niye ziyan oluyormuş?
Herif bununla gezip tozuyor. Ağzında ne bir söz lafı var, ne bir nişan lafı var.
Ne?
Burhancığım.
Burhan Bey ne alakası var, uyduruyorsunuz ya. Biz birkaç kere Sacit'le Şahika'yla bir yerlere gittik. O oraya Osman Bey de geldi işte. Öyle hep birlikte sohbet edildi falan yani. Olay bundan ibaret.
Sadece arkadaşlık mı yapıyorsunuz?
Evet.
Ay, Ay ben külahımı çıkartayım da sen ona bir derdini anlat yeğenim. Böyle 37 yaşına gelmiş. Beyinli hücreleri eskisinden daha fazla fosfor yüklenmiş bir Burhan Altıntop. Bunları yemez bir güzelim. Ha gülüm?
Niye böyle şeyler söylüyorsun Burhancığım? Osman Bey Aslı'yla arkadaşlar, aynı arkadaş grubunun çocukları bunlar.
Kaş göz yapma bana İfot. Lütfen senden rica ediyorum, kaş göz yapma bana. Bu kızın geleceğini benden başka düşünen yok mu ya? En azından bir yüzük taksın bu Osman. Böyle gezip gezip delirecek bunu.
Aa, laflara bak ya.
Kendini biraz ağırdan sat evladım. Atladın adamın üzerine.
Yani Burhancığım şimdi hakikaten saçmaladım. <laughs> Vallahi ne atlaması canım, sadece seviyeli bir arkadaşlık yapıyorlar.
Arkadaşlık mı yapıyorlar?
Seviyeli.
Yahu ben size kaç bin kere söyledim, delirtecek misiniz beni? Söyledim ya, Aslı resmen boşanıncaya kadar kimseyle arkadaşlık etmeyecek diye. Zaten belinde silahla dolaşan bir adam, kabadayı babadayı diyorlar. Başıma bela mı açacaksınız benim?
Ay nereden çıkardın Tahsin'cim kabadayı diye, iş adamı.
Ben Osman Bey'in yüzüne karşı da söyledim. Aslı boşanıncaya kadar görüşmeyeceksiniz dedim. Bu kadar saygısız mı bu?
Parasına güveniyor Tahsin Bey amca. Arkasındaki holdinglerden güç alıyor bu.
Kim o yahu? Kim ki o?
Kim ki ya bu? Kim ki? Zannediyor ki gezip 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 tozacak, ondan sonrasında paçevri gibi sokağa atacak bunu.
Ya niye yangına körükle gidiyorsunuz ki Burhan Bey? Size ne oluyor ayrıca ya?
Çünkü ben senin eniştenim. Anlıyor musun? Eniştenim. Bu ailenin namusu benden sorulur. Kısmet mısmet dedik ama boş çıktı bu çocuk ya. Ciddiyse gelsin istesin.
İstesin mi?
Evet istesin. Evin bekar kızını herhalde ite köpeğe kaptıracak değiliz. Biz varız burada. Burhan işte hala burada. Sizi yedin senin yüzünden.
Bak başladı tık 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 tık.
Bak kapıda da tık tık oldu.
Kim bu gelen?
Kapıcıdır dayı. Ben bizim taraftan açayım.
Otur bak böyle. Niye zili çalmıyor?
Biz söyledik zili çalma diye, akşamları rahatsız oluyoruz dedik.
Hiç aklıma yatmadı bu benim.
Nereye?
İçeri.
Otur yerine. Ben bakarım.
Dayı. Ay, Tahsin'cim yemeğini bitir Tahsin. Dayı.
Hayrola?
Ben... İyi akşamlar efendim.
Kime geldiniz?
Ben Sacit'le görüşmeye gelmiştim.
Sacit gitti bilmiyor musunuz? O çiçekler de Sacit'e mi?
Yok, onlar Aslı'ya.
Anlaşıldı. Osman Bey buyurun biraz konuşalım sizle.
Buyurun oturun Osman Bey. Nedir bu ısrarınız beyefendi? Ben kızımla bu arada görüşemezsiniz demedim mi size?
Vallahi çok sert çıktınız birden, hazırlıksız yakalandım efendim.
Çıkarım efendim. Arada böyle sert çıkarım. Soyadınız Koç Aslanlı diye belki alışık değilsiniz ama...
Efendim ben Aslı Hanım'ın eşinden boşanmamış olmasını hukuki bir gecikme olarak gördüğüm için ve kendisini de bekar kabul ederek...
Ne demek efendim? Siz bekar olarak kabul ediyorsunuz da biz ailece bakalım bekar olarak kabul ediyor muyuz? Siz benim kızımla canınızın istediği gibi gezip tozma hakkını nereden alıyorsunuz bakalım?
Estağfurullah efendim. Ben o konuya hiç öyle bakmamıştım. Yani ben iki aileyi birbirine yakın gördüğüm için... Mesela yarın Sacit'e bizim holdingimizin bir şirketinde iş vereceğiz.
Ne demek yani? Sacit'e iş veriyorsunuz diye kızımla gönül eğlendirmek hakkını mı alıyorsunuz yani efendi?
Ne münasebet Tahsin Bey.
Vallahi Burhan haklıymış.
Burhan mı?
Sen neyine güveniyorsun da zeytinyağı gibi üste çıkıyorsun efendi? Siz ünlü aileyseniz biz de ünlü aileyiz.
Yani nereden geldik bu konuya vallahi anlamadım.
Ben getirdim efendim. Bir itirazım mı var?
Ne konuşuyorlar acaba?
Osman Bey çekip dayımı dizinden vurmasın. Ay saçmalama Makbule.
Hep sizin yüzünüzden oldu yalnız Burhan Bey, hep.
Ay ne yaptım ki ben ya?
Ne demek ne yaptım ki ben? Babamı doldurdunuz, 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 sinirlendi en sonunda adam. Ne demek parasına güveniyor da Aslı'yla gezip tozuyor bilmem ne Burhan Bey.
Aa, ben enişte de ama.
Hakikaten Burhan niye yaptın böyle bir şey? Yani Tahsin'i de sinirlendirdin durup dururken.
Ay İfot, ben Nişantaşı çocuğuyum, üniversite mezunuyum ama Osmanlı erkeğiyim de aynı zamanda. Bu kız onun bunun yanında ziyan mı olsun? Hı? Zaten hafif saf. Atalarımızın dediği gibi aptal sarışın playboyların elinde ziyan mı olacak bu? Neyse ki Burhan eniştesi arıyor onu.
Böyle çay koymaya gitmiş gibisine bir baksan mı ha? Ay otur Makbule. Otur yavrum. Tahsin çok sinirli şimdi.
Siz Koç Aslanlı ailesiyseniz biz de Sütçüoğlu ailesiyiz. Dükkanımız var, apartmanımız var, varlıklıyız. Hiç kimseye muhtaç olmayız elhamdülillah.
Niye fırça atıyorsunuz ki bana şimdi akşam akşam?
Atarım ben. Kızım benim sözümden dışarı çıkmaz. Ve bizim de kendimize göre bir otoritemiz var. Ve ben kendi çalışmamla, alın terimle Nişantaşı'nın göbeğine koskoca apartman dikmiş bir adamım.
Ne değerli apartmanınız varmış ya. Yani konuyla ne ilgisi varsa.
Değerlidir ya. Ben bu apartmanı kendim yaptım. Senin gibi baba parasıyla, amca parasıyla hava atıp ortalarda gezinmiyorum.
Biz aslen inşaatçıyız Tahsin Bey. Öyle apartmana, binaya değer vermeyiz.
Çünkü bir apartman gerektiğinde bir buldozerle yıkılır. Sonra bir rüzgar eser, toza dumana kadar hiçbir şey kalmaz. Önemli olan saygıdır.
O zaman saygılı ol, rahat bırak Aslı'yı.
Ben saygıda kusur ettiğimi düşünmüyorum Tahsin Bey. Ve sizi bu çok değerli apartmanınızda bırakıp gidiyorum. Zamanla bizi tanıyacaksınız. Koç Arslanlı soyadının ne olduğunu anlayacaksınız. Aslı, seni bir süre rahatsız etmeyeceğim. Ailen Koç Arslanlı ailesinin nasıl bir aile olduğunu öğrenene kadar lütfen görüşmeyelim.
<laughs> Etti bülbül.
Ya siz manyak mısınız Burhan Bey ya? Her şey sizin yüzünüzden oluyor.
<laughs> Yapma kız.
Ne gülüyorsun? Hala da gülüyorsun değil mi?
Agresif bak kızarım.
Ya çık artık hayatımdan ya.
Bak kızarım ama. <laughs> Lan!
Gerizekalı. Hayatımdan artık.
Evet! Vallahi elim kızarttı bu. Kız! Beni mi dövüyordun sen? Vallahi az burun girim sana.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.